Süper Lig'de lider Alanyaspor Konyaspor'u kendi sahasında alıyor. Bu güzel mücadelede Alanyaspor ev sahibi ekip olarak öne çıkıyor ve liderliğini sürdürmek istiyor. Akşamki Beşiktaş-Fenerbahçe maçı öncesi tekrardan her iki takıma da başarılar diliyoruz ve maça Alanyaspor Cisse'nin vuruşuyla başladı. N'Sakala ayağından açtı topu. Şimdi Hadzi Ahmetoviç. Konyaspor 2 hafta önce Fenerbahçe'yi deplasmanda 2-0 mağlup etmişti. Şimdi ise lideri mağlup etmek istiyor. Bakalım mücadele nasıl sonuçlanacak. Köşe vuruşunu Ömer Ali Şahiner şimdi kullandı arka direğe doğru. Seken top Selim Ay, atak devam ediyor. Hurtado. Hurtado kalkır girdi araya. Şimdi Salih. Efecan oynadı tekte. Efecan direkt Cisse ile oynadı. Cisse topu sürüklüyor. Papi Cisse pasını verdi. Orta alana Bakasetas ayağından açtı. Bakasetas topu ayağından açıyor ve kale vuruşunu şimdi Serkan Kırıntı'yla Konyaspor kullandı. Bakasetas, Papis Demba Cisse verdi. Guilherme şimdi kaptı topu. Papis Cisse tekrar aldı. Efecan. Efecan bindirme yapan arkadaşını Onur Bulut'u gördü onu şimdi. Onur sıyrılma çabasında Hurtado girdi araya. Alanyaspor atağı şimdi devam ediyor. Efecan açtı ortasını ön direğe doğru ama kaleci Serkan topu rahat kontrol etti ve eliyle de oyunu başlattı. Sukubiş'le paslaştı Shengelia. Hadzi Ahmetoviç, Bayiç, Ömer Ali döndü sağa. Shengelia pas verecek arkadaşını alıyor Ömer Ali. Ömer Ali müdahale var Kalkır'dan savunmada. Şimdi Salih. Salih uçan topu sürüklüyor. Bindirme yapan orada Efecan vardı ama Salih Bakasetas'la oynadı. Papi Cisse. Bakasetas, Cisse boş. Cisse aldı. Çalımını yaptı. Vuruşunu yaptı. Müthiş bir gol. Harika bir gol. Papi Cisse'den soğukkanlı hareketler. Golü tekrar tekrar izliyoruz. Lider Alanyaspor Konyaspor önünde 1-0 öne geçiyor.
Hadziahmetovic, Selim Ay, Sukubic uzun oynadı sol tarafa doğru Cilerme. Cilerme'nin pası Selim'e. Selim, Hadziahmetovic Konyaspor golden sonra biraz daha yüklenmek istiyor ama Wellington yine araya girdi ve şimdi Alanyaspor için atak sırası dediğimiz anda N'Sakala Sukubic mücadelesi. Sukubic topu çeldi. Hadziahmetovic, Shengelia verdi pasını. Hadziahmetovic bir vuruş. Kalecide kaldı Marafona. Hafta içinde sözleşmesini uzatmıştı 2023'e kadar Marafona ve maçta da artık Alanyaspor 1, Konyaspor 0 maç devam ediyor.